Hayatımın ırzına geçtiler be. Ben böyle aşkın ızdırabını. Kim bu? Ekrem?
Sevkiyatta bizi dolandıran adam. Paraların yarısını da cukkalamış.
İyi. Tam vaktinde getirdin. Zaten moralim bozuktu. Ben de kafa dağıtacak bir şeyler arıyordum. Lan sen bu alemde bizden çalınmayacağını duymadın mı lan? Kalk lan, kalk. Kaldırın lan şunu. Bak. Sakın inkar etme. Ben yalanı hiç sevmem. O yüzden bana doğruyu söyle. Yoksa hiç affetmem.
Pilot. Vallahi zannettiğin gibi değil. Çok ihtiyacım vardı. Mecbur kaldım.
Neymiş lan o ihtiyaç? Ha? Yarım milyonla eve ekmek mi aldın?
Ya ben bu herifi tanıyorum pilot. Karı, kız, kumar her numara var.
Yok lan. Bunun o taraklarda bezi olmaz. Baksana elinde alyans var. Evli oğlum bu, evli evli.
Ha, evli. Ama her akşam başkasıyla evli.
Öyle mi lan?
Yok pilot. Ben karımı hiç aldatmadım. Aldatmam da.
Hı. Aferin. Aferin oğlum, aferin, aferin. Vedat bak, adamın günahını aldın. Sadık çıktı herif.
Ya bu kimseye sadakati olmaz pilot. Hayatı yalan bu. Mülteci avcılığı da var bunda. Ufak yaşta kız çocuklarını alıp hem satıyor hem ırzına geçiyor.
Öyle mi lan?
Hayır abi. Yok öyle bir şey.
Vedat yalan mı söylüyor?
Ya önce şu parayı kurtaralım pilot.
Sen karışma Vedat. Bana bak lan.
Oğlum. Korkma lan. Vedat sana bir şey yapmaz. Ben buradayım. Sen yeter ki bana doğruyu söyle. Hadi. Şimdi söyle bakayım. Vedat yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor abi. Hepsi iftira.
Vedat yalan söylüyor.
Yalan söylüyor abi.
Pilot yapma.
Şşş. Sen karışma. Ulan Vedat'ın sana yalan borcu mu var lan? He? Sen ufacık kızların ırzına geçerken hiç mi utanmadın lan? Irz düşmanına bak lan. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor.
Ya önce parayı alsaydık bari pilot. Ne işimize yaradı ki şimdi?
Bu hayatta paradan daha önemli şeyler de var Vedat. Şerefsiz.